Hazır mı?
Hazır.
Evet, belki de son yolculuk askerlik öncesi ha?
Evet. Son yolculuğumuza uğurlanırken yollar bizi uğurluyor diyelim.
Evet. Soda içiyoruz. <laughs> Soda içeriz.
Sağlığına.
Ne düşünüyorsun yolculuk hakkında?
Vallahi ne düşünebilirim ki? Yine bir İstanbul yolu. Biraz hastayım gerçi, keyfim çok yerinde değil ama. İstanbul bizi kucak, kucaklayacak. Pazar günü de ben geri döneceğim. Aykut da işte çarşamba atacak uçağı Samsun'a.
Asker selam vereyim mi?
Asker selam ver bakayım amcalara.
Kolumu kaldırmadım.
Ha, araba, araba kullanırken ver hayvan. <laughs>
Pardon. <laughs> Ama güzel ya. Yollar hep güzel zaten. Yollar hep güzel zaten.
Batarken güneş ardından tepelerin
<laughs>
sakin bir yolculuk.
Gerçekten. Şarkı da güzel.
Şarkı da iyi.
Emre bu albümü uğraş doldurmak için haftalarını aldı bu şarkıları hazırlamak.
Evet, prodüksiyon.
Çok başarılı bir albüm olmuş. Kendisine bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Heyecanlıyız ya. Yani güzel bir heyecan, tatlı bir heyecan. Bundan sonra hayat bizim. Hayat bizi nereye götürür bilmiyoruz. Ama biz şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Onu iyi biliyoruz. İyi konuştum lan. İyi konuştum.
Güzeldi, güzelmiş. Evet arkadaşlar. Yine bir yolculuk zamanı klasik çekimlerimizden birini gerçekleştirdik. Bizi takip etmeye devam edin. Esen kalın.